Survivor'da bu haftanın üçüncü elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Sevgi ve Pınar birbirine girdi. Sevgi konseyi terk etti. Survivor'da neler yaşanıyor? Bakın bu haftanın üçüncü kadın elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bir kavga yaşandı. O da Sevgi ve Pınar kavgası. Arkadaşım sence bu kavgada hangisi haklıydı? Sevgi mi yoksa Pınar mı? Düşünceni muhakkak yorumlarda paylaşmayı unutma. Bu ikilinin kavgası konseyde taşındı. Konseyde Pınar Sevgi ailesinden vurunca Sevgi gözyaşlarını tutamadı ve konseyi terk etti. Hemen ardından Acun Ilıcalı da konseye biraz ara verdi. Ve ondan sonra ise Survivor'da bu haftanın üçüncü erkek elenme adayı belli oldu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Arkadaşım sence Acun Ilıcalı Pınar'a çok net bir tepki gösterip bir daha böyle şeylere girerse, insanlara hakaretvari konuşursa onu diskalifiye etmekle ya da ceza vermekle tehdit etmeli miydi? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Bu haftanın üçüncü erkek elenme adayını da öğrenmek için lütfen yorumlardaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü gösterebilirsin.